Ben veterinerim ama bu şeyin ne olduğunu bile bilmiyorum.
Kendisi kirpi olur. Şey, öyle diyor yani.
Konuşuyor mu?
Hem de nasıl.
Pekala. <clears throat> Yok artık.
Ne oldu?
Nabzı aşırı hızlı.
Şey, bu onun için normal olabilir. Bilemiyorum, ona yardım etmedi.
Fizyolojisini tanımıyorum ama hiç kırık kemiği yok gibi. Ancak çok sarsılmış. Oh, şu minik ayakçıklara bak. Oh.
Dayan ufaklık, iyileşeceksin.
Jojo, anneni çöz kızım. Jojo, anneni çöz yavrum. Tatlışım. Jojo! Tuvalete gitmem lazım.
İyileşecek, değil mi?
Aa,
Kendine gelecek ve ayaklanacak, öyle değil mi? Aa, amonyak. Sende veteriner amonyağı falan yok muydu? Kediler, papağanlar falan için.
hayır, kediler için amonyak falan yapmıyorlar.
Yapsalar iyiydi.
İlk yardım çantasında insan için amonyak var, tamam mı?
Yani ne?
Evet.
Hadi dostum.
Hızlı koşmalıyım.
Oh!
Neredeyim ben? Hangi yıldayız? Başkan Dwayne Johnson mı?
Hop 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 ufaklık, iyisin. Sakin ol.
Aa, merhaba Simit Hanım.
Merhaba. Tom.
Evet.
Biraz konuşabilir miyiz? Uzaylı kirpi orada kal, biraz dinlen.
Tamamdır, dinlenmeyi de bilirim ben. Herkesten hızlı.
<laughs> Hala konuşuyor.
Öncelikle yoğun bir baskı altındayım. Bunu unutmayalım lütfen.
Aa, sen inanılmazdın.
Hiç paniklemedim.
Hem de hiç.
Tamamen sakindim.
Çok sağ ol.
İkinci olarak da burada neler oluyor? O şey uzaylı mı? Ne o?
Tamam bak. Hani Deli Kral sürekli mavi şeytan der dururdu ya.
Mavi şeytan mı? Ha, bu o mu? Gerçek mi?
Evet.
Burada ne arıyor? Sen ne arıyorsun?
Şey, ben senin bayıltma tabancasıyla mavi ufaklığı vurdum da.
Hayır, yapmadım de.
İstemeden oldu tabii. Bak şimdi hikaye biraz karmaşık. Biraz da çılgınca gelecek. Trans-Amerika binasına gitmek zorunda. Götüreceğime söz verdim.
Aa, uzaylı mı? Medi, kocan aklını kaçırmış. Bak bu ondan ayrılmak için iyi bir fırsat. Seni kimse suçlayamaz.
Artık ayakların hiç acımayacak.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Daha önce kimse bana hediye vermemişti. Bunu da listeden sileyim hemen. <laughs> O işte budur, harika oldu.
Tamam. Hani zor durumdakilere yardım etmek istiyordun ya. Tamam yap o zaman. Söz konusu bir uzaylı mavi kirpi de olsa, değil mi?
Aynı fikirdeyim.
Öyle mi?
Galiba.
Tamam.
Seni seviyorum. Daha önce söylemiş miydim? Sen bana fazlasın biliyorsun değil mi?
Ben biliyorum ya.
Demek şu Tom'un dilinden düşmeyen en iyi arkadaş sensin. Ben bir numara göremedim. <laughs> Yapma. <laughs> Bu iğrenç bir şey.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi. Kamyonet hala gidiyor ama perişan halde. Arabasını ödünç alsak ablan kızar mı?
Yok artık daha neler.
Bence kızmaz.
Evet, ödünç alıyoruz.
Hı hı.
Burası benim evim.
Aman değmesin yağlı boya. Hop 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 hop, bir müsaade. Şöyle dönelim. Affedersin ve mükemmel park.
Vurmadığın bir şey kaldı mı?
Niye uzaylıya kullandırıyorsun?
Getirdik ya işte. Abla lütfen 5 yıldız ver. Demek burası ha?
İşte orada, senin piramit.
Vay, şuna da bak be.
Şimdi ne yap? Ama bu gitti.
Evet.
Olmadı. Çatıya çıkmak için özel anahtar gerekiyor.
Ne yapacağız?
Şimdi bana verilen yetkiyi kötüye kullanma zamanı. Biri çatıdan atlayacakmış. Yanına çıkmalıyım yoksa sümük gibi yere yapışır.
Buraya ta Montana'dan mı geldiniz?
Evet, yani durum o kadar ciddi.
Peki.
Bir hayat kurtardın. Hadi, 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 hadi.
Çıkartsanıza beni. Nefes alamıyorum. Alo, duymuyor musunuz?
Çocuğunu çantaya mı koydun?
Hayır. Yani çocuk taşıyorum da benim değil.
Senin değil demek.
Rahat ol, polisim ben, tamam mı? Hem onun keyfi yerinde değil mi ufaklık?
Ne keyfi ya? Bu beni tıktığın köpek kafesinden bin beter.
<laughs> Çok şakacıdır.
<laughs>
Yok yapma yapma yapma, karanlıktan korkuyorum.
Sakin.
Alo, duymuyor musunuz? <laughs> Bu çantada ne taşıdınız siz ya? Osuruk konservesi falan mı?
Tamam, aradığımız şey neydi?
Buydu.
Tamam. Şimdi ne olacak?
Şimdi yüzüğün öte tarafında ne olsun istiyorsam dileyeceğim ve fırlatacağım.
Bu mudur? Başardık mı?
Evet, <laughs> başardık.
Listendeki her şeyi yapamadık, üzgünüm.
Üzülme. Önemli olanları yaptık.
Ah, birlikte öyle şekersiniz ki şey gibi.
Ha lütfen ne?
Değiliz.
Hayır, şirin değiliz.
Hep kafasının dikine giden iki deli fişeğiz biz.
Aynen.
Sahi mi?
Evet.
Kurallarımız arasında samimi duygularımızı ifade etmek de var.
İyi öyle olsun.
Peki o zaman.
Tamam.
Gitmen lazım değil mi?
Evet, benim gitmem lazım.
Benim de.
Evet.
Biz de gitmeliyiz.
O zaman görüşürüz pekala. Ama son bir şey var. Seni kırdıysam çok özür dilerim. Green Hills'ten ayrılmak ağır bir karar biliyorum. Değer verdiklerini geride bırakmak çok, çok zor olmalı.
Gerçekten gitmek istiyor musun?
Gitmek istemiyorum ama kalamam da. Burada olduğum müddetçe herkesi tehlikeye atarım. Buna hakkım yok benim. Şunu bil ki son 2 günüm var ya, ömrümün en güzel, en süper günleriydi.
Bunu söyleyeceğim aklıma gelmezdi ama seni özleyeceğim mavi şeytan.
Ben de seni Ponçik Bey. Teşekkür ederim.
Ne için?
Hayatımı kurtardın.